Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en korku oyunu Doors oynuyoruz. Hadi bakalım bu asansörlerden birisine binelim. Aha da bindik. Allah. Hop. Gittik. Arkadaşlar şimdi bunu bundaki Doors canavarlarını söyleyeyim. Doors canavarlarını söyleyeyim size. Şükrü, Selami falan. Diğerlerini unuttum. Boş verin. Arkadaşlar bir otele geldik. Bunda Şükrü, Şükrü ve Selami var. Geçen gün ben bunu bu oyunu oynadım. Hayalet hakkına yenildim. Hayalet hakkı beni yedi yani. Şimdi. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hop. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buradan geldik. Buraya girdik. Şükrü gelmez emi. Şükrü gelirse valla vallahi şey yaparım. Tiki de girdi yani. Ama ne? Tiki diyorum ya. Tiki değil bir kankam yok. Şimdi Şükrü'nün sesini duyduğumuzda direkt gireceğim.
İstedim. <laughs>
Arkadaşlar bu ne ya? Korktum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şimdi buradan devam edelim.
Ve çocuklar.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum yemin ederim.
Ve
Ama o kadar da cesurum. Şimdi.
bir tane gizli bir şey var çocuk. Ama ilk önce insanlar onlar onlar ev şekline döndürüyor.
Şimdi arkadaşlar. Ee,
Ama bir dakika. En güzel şey. Yani aklımda
arkadaşlar Şükrü yok.
böyle yaptım bilmiyor.
Düz gidebiliriz arkadaşlar şimdi. Hop. Kaçıncı kapıdayız? Oo, on ikinci kapı.
Olduğu belli olmaz. Neyse. Anne. Sen birisi var.
Arkadaş,
Ana çocuklar. Şey buldum.
arkadaşlar Şükrü geliyor. Şükrü geçti arkadaşlar.
Evet çocuklar devam ediyor.
La Tükürüyor.
Çocuklar biliyorsunuz. Barbie'mi gördünüz mü? Uraz yeni aldı.
Arkadaşlar siz gördünüz mü ya? Of arkadaşlar.
Yalnız Uraz'ın kozmosu var, kimseye söylemeyin.
Arkadaşlar.
Çok özel.
Arkadaşlar şimdi.
Ve kimseye vermeyin. Peki havalı. Diyeyim. Çok havalı.
Arkadaşlar.
Çocuklar.
Şimdi arkadaşlar. Yani aha da açıldı. Yemin ederim açıldı.
Bakalım ne seç? Kırmızı seçti. Mor
Arkadaşlar.
Ne yoksa çekmek demir olduğunu korktum da para.
Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar geldik. Sağa sola giden videoları tıkla tıkla tıkla.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri
Yeni bölümde hoşça kalın.